Allah'ın değil, insanların ürettiği din afyondur.
Ve hepimizin bilmesi gereken aslında insanlığın nereden nereye gittiğinin adımlarını yavaş yavaş anlatmaya başlıyoruz.
Evet, evet, evet. Allah'ı hayat denkleminin içinden çıkarırsak anlam biter. Geriye de sadece hayat ve ben kalır.
Toplum sekülerleşirse ne oluyor?
İşte başımıza pislikler sağanak sağanak yağıyor.
Kafirlerin, yani ayetleri görmezden gelenlerin dünya hayatı nasıl olur?
Sınırlı sürede unutan sınırsız sürede unutulur.
Ateizmde Tanrı'yı reddedenler, unutanlar tarihsel süreçte çok çok eskiye dayandığını görüyoruz.
Kalpler ancak Allah'ı zikrederse tatmin olur, huzur bulur diyorsa Rabbimiz, en büyük huzursuzluk Allah'ı unutmaktır.
Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Gündemi ayetler eşliğinde okuduğumuz programımızın 4. sezonunun 1. programına hoş geldiniz.
Evimize de hoş geldiniz, programımıza da hoş geldiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ı unutan, bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkmış olanlardır diye buyuruyor Rabbimiz Haşr suresi 19. ayette.
Biz yoldan çıktık. Yok saydık. Yok saydığımız için de işte başımıza pislikler sağanak sağanak yağıyor. Ülke olarak şöyle mutlu, huzurlu bir güne uyandığımız yok.
Uyanamıyoruz.
Dünyanın da genelinde yok. Yani böyle dünyada da böyle huzuru yok, mutluluk yok. İnsan varsa <laughs> huzur ve mutluluk maalesef orada yok. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Adeta yaşadığınız hayatın korkunç gerçekleriyle iç içe duruyorsunuz. Ama aslında süreci size ben yaşatıyorum der gibi sanki Rabbimiz. Neden Rabbim, neden bunu bize yaşatıyorsun? Niye bunları biz yaşıyoruz? Düşünesiniz diye. Tekrar tekrar düşünesiniz diye. Benim sizinle beraber olduğumu.
Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir. Allah yapmakta olduğunuz şeyleri görendir.
Evet, Hadid suresinin 4.
Evet.
ayetinden alıntı. Unutmak kuldan Rabbine karşı sergilenen bir tavırdır. Allah kulunu en güzel kıvamda yaratmıştır. Maişetini de, dünya geçimliğini de temin etmiştir.
Gerekli şekli vermiştir en güzel şekilde. Maişetini de, dünya geçimliğini de vermiştir. Allah yarattığı kulunu unutmak için yaratmaz. Saygı ile, sevgi ile kendisine bağlanmasını ister. Dünya hayatı ile ilgili bu yönde bir ayet yok bildiğim kadarıyla. Yani Allah sizi unuttu gibi öyle bir ayet yok. Ama unuttum dediği bir yer var ki orası da ahirette.
Dünya hayatına aldanarak dinlerini eğlence ve oyun haline getirenler, ayetlerimizi bile bile inkar edip bugüne varmayı nasıl unuttularsa biz de onları bugün unutacağız.
Araf suresinin 51. ayetiydi. Yani sınırlı sürede unutan sınırsız sürede unutulur. Hayatımız iki parantez arasında sınırlı bir sürede. Biz burada onu unutursak o da sınırsız olan da bizi unutacağını söylüyor.
Peki kafirlerin, yani ayetleri görmezden gelenlerin dünya hayatı nasıl olur? Yani nasıldır? Huzurlular mıdır? Mutlular mıdır? Nasıl bir hayatları var onların?
Onlarınkini hayat değil de maişet olarak bildiriyor bildiğim kadarıyla Rabbimiz. Kim de zikrimden, kitabımdan yüz çevirirse ona dünyada sıkıntı yaşatırım. Yani sıkıntılı bir geçim veririm. Onu kıyamet günü de mahşer yerine kör olarak getiririz diyor. Taha suresinin 124. ayetinde Rabbimiz. Bunu maddi olarak düşünmeyelim. Yani içimizden bazıları, aa yo, kafirlerin çok parası var. Niye? Onlar işte refah ferah içinde yaşıyorlar falan. Onun gibi bir şey değil bu. Çok parası olanın çok derdi olur. Yani bu böyledir. İnsanın sıkıntı yaşaması imkanlarının çokluğuyla alakalı, öyle onunla doğru orantılı bir durum değildir.
Evet, eğer zaten öyle olsaydı refah seviyesi, işte milli geliri yüksek olan ülkelerde intihar oranları olmazdı. O kadar yüksek ki oradaki intihar oranları. Çünkü insanlar mutsuz demek ki.
Oranları evet. İnsanlar mutsuz. Yani yeter ki içten içe bir keyfiniz kaçsın. Yeter ki şöyle dilinizin ucu bir parça bir yara olsun. Yeter ki böyle çocuğunuz bir hastalansın ya da doktora gittiniz, size bir teşhis koydu. Nasıl ki bundan sonra hayatınız öncekiyle aynı olmuyor. Evet, dolayısıyla paranın çokluğu, imkanların çokluğu ile huzur doğru orantılı değil. Kalpler ancak Allah'ı zikrederse tatmin olur, huzur bulur diyorsa Rabbimiz, en büyük huzursuzluk Allah'ı unutmaktır. Zaten ayetlerde de okuduk. Hoş, huzurlu ve mutlu bir hayat ancak ve ancak müminlere vaat edilmiştir. Yani kafirin hoş, huzurlu, mutlu bir hayatının olması mümkün değildir.
Mümkün değil.
Çünkü o müjde sadece müminlere verilmiştir.
Hı hı. Erkek olsun, kadın olsun. Kim mümin olarak iyi iş yaparsa ona mutlaka güzel bir hayat yaşatırız.
Hayat dedi.
Evet.
Maişet demedi bak.
Hı hı. Ödüllerini de kesinlikle yaptıklarının en güzeline göre veririz.
İnşallah işte kafirlerde maişet, müminlerde hayat dedi Rabbimiz. Çünkü hayatı olumlu bir manada kullanıyor. Benim bildiğim kadarıyla, çünkü ey müminler, Allah ve Resulü sizi size hayat verecek şeye çağırdığı zaman, yani yaşam verecek.
Hı hı.
Ne bileyim nasıl anlatılır daha bilmiyorum yani. Onun çağrısına uyun buyuruyor Enfal suresinin 24. ayetinde Rabbimiz. Hani Taha suresinin 124. ayetini okumuştum ben biraz önce. Rabbimiz dedi ki orada kör olarak haşredileceğiz.
Evet.
Neden kör olduk? Rabbimiz oysa biz bu dünyada görüyorduk diyecekler. Öyle soracaklar diyor. Ben gören biriydim diyor.
Allah der ki, öyle ama ayetlerimiz sana geldi. Sen de onları unuttun. Görmemezlikten geldin. Bugün de sen aynı şekilde unutulacaksın.
Dolayısıyla cezanın yapılan amele göre geldiğini görüyoruz. Yani unutursan hem de ne unutma. Böyle ısrarlı ısrarlı bir eylem bu. Israrlı unutma şekli.
Hı hı.
Hani bir anlık bir unutma değil. Israrlı bir şekilde unutma, bilmek istememek, yok saymak, kafirlik o oluyor zaten. İşte döndük dolaştık gene işin özü bu dedik. Biz yoldan çıktık dedik. Vakıa suresinde cennete girecekleri sayarken Rabbimiz onlar çoğunluğu öncekilerden olan bir topluluk, birazı da sonrakilerden buyuruyor 13. 14. ayetlerinde. Öncekilere doğru bir bakalım. Hem aldığımız sosyoloji dersinin, sosyoloji bölümünün zekatını vermiş olalım diye düşündük. Hem de değişim ve dönüşümün tarihsel sürecini sizlere bir hatırlatmak istedik. Olabilir. Biz bunları derin derin gördük. Bu arada biz yüksek onur belgesiyle mezun olduk sevgili seyircilerimiz.
Evet.
Onu da söylemek zorundayız yani. İyiliği yayalım.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Çok şükür zorlu bir süreçten geçtik ama sonu güzel oldu.
Çok şükür. <laughs> Zorlu bir 4 yıl. Elhamdülillah, şükürler olsun.
Evet.
Tarih felsefesi dersi bizi birazcık yordu. Yordu ama iyi ki de yormuş. Çok güzel bilgiler aldık oradan da. İşte bu insanlığın gelmiş olduğu tarihsel süreci size bir hatırlatmak istiyoruz. Hem de bu ben nesline, yani hepimizin şikayet ettiği, ümit beslemediğimiz neredeyse kendi evlatlarımız bu aşamalara nasıl geldiler? Bunları sizinle bir paylaşmak, bir analiz yapmak istiyoruz. Ve bu hastane en son işte yoğun bakım skandalı adıyla geçen gördüğümüz manzara, bu korkunç manzara aslında insan ve insanlık suçudur.
Hı hı.
Yani burada evet menfaatler, çıkarlar devreye girmiş ama bunu yapanlar insanlardır. İşte dediğimiz gibi bugün hastanede, yarın pastanede, öbür gün lokantada, efendime söyleyeyim hayata insanın dokunduğu her an, her yerde, her an skandalla karşılaşılabiliyor.
Hı hı.
O yüzden hani konuyu da böyle fazla dağıtmadan, detaylara çok fazla girmeden ama girmek istediğimiz, hani sizin girmek istediğiniz, merak ettiğiniz bölümler olursa elbette ki oralara da detaylı olarak girebiliriz. İnsanlık nereden gelmiş ve nereye doğru evrilmiş, bunu bir hatırlamak istedik ve şöyle söyleyebiliriz ki sanayi devrimine kadar böyle ağır ağır yaşanmış gelişmeler, çok ağır ağır.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle paleolitik dönem deniliyor ilk döneme.
Evet, avcı ve toplayıcı bir yaşam var orada. Yaklaşık 2,5 milyon yıl sürdüğü varsayılıyor, söyleniyor.
Söyleniyor. Evet, öyle söyleniliyor.
Evet.
Yani biz onların yalancısıyız. <chuckles>
Evet. Sonra hangi dönem var?
Neolitik.
Neolitik dönem var.
Hı hı. Hı hı.
Neolitik dönemde tarıma geçiş yapılan dönem, yani yerleşik düzene geçiş yapılan bir dönem.
Hı hı. Hı hı. Yani dolayısıyla da ilk medeniyetlerin kurulduğu, şehir devletlerinin vesaire işte kurulduğu dönem.
Evet.
Hatta Marx ilk sınıf ayrımının bu dönemde yapıldığını söylüyor.
Evet.
O paleolitik döneme ilkel komünel dönem diyor. Orada herkes kendi avını yakalıyor ve yiyor. Yani sınıf farkı hiç yok.
Hiç yok.
Ama ne zaman toprağa geçildi, yani tarıma geçildi, o zaman mecburen birileriyle çalışılmak zorunda kalındı diyor.
Evet. Hı hı.
Ve o zaman işte ilk sınıf ayrımını o dönemde yapmış.
Bu dönemde milattan önce 10.000 yılıyla 3000 yılı arasında süren bir süreç.
Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla yazının bulunması diyorlar.
Evet.
Ben Rabbimin dediğine bakarım. Ben yorumsuz geçiyorum bu kısımları da yorum yapmayacağım.
Hı hı. Sonrasında klasik ve antik çağ dönemine geçiş yapıyoruz.
Hı hı.
Felsefe, sanat, bilim,
Hı hı. Yunan ve Roma medeniyetlerinin gelişmeleri, yani tarihte onları görüyoruz.
evet.
Yahudilik ve Hristiyanlık geniş kitlelere yayılıyor ve benimseniyor.
Ondan sonra da Orta Çağ dönemine geçiş yapılıyor.
Hı hı.
Matbaanın icadı 1440'larda.
40'lar evet. İşte Avrupa'da feodal sistem denilen halk toprak sahiplerine bağlı, kilisenin çok güçlü olduğu bir dönem.
Evet. Hı hı.
Ama aynı zamanda bu tarafta da İslam'ın yükselişi, İslam medeniyetinin bilimsel gelişmeleri, matematikte, tıpta, astronomi alanında keşifler, bilginin hızlıca yayılması başlaması. İstanbul'da oturan izleyicilerimiz, takipçilerimiz varsa Gülhane Parkı'nın içinde Profesör Doktor Fuat Sezgin hocamızın önderliğini yaptığı İslam Medeniyetleri Müzesi var.
Onu da gezmenizi özellikle tavsiye ederim.
Evet.
Çok da güzel bir kütüphane kuruldu orada.
Arkasından Rönesans ve coğrafi keşifler çağı başlıyor. Tabii ki bu keşiflerle birlikte ne ortaya çıkıyor? Sömürgecilik ortaya çıkıyor.
Sömürgecilik, evet.
Evet.
Dünyayı Avrupa ve Batı kültürünün üstünlüğü perspektifinde değerlendiren ve bu değerlerin evrensel olarak kabul edilebilir olduğunu varsayımına dayanan Avrupa merkezcilik, Avrupa'nın refah seviyesinin artması, eş zamanlı olarak da sömürge toplumları medenileştirme çalışmaları bu dönemde yapılıyor.
Hı hı.
Reform sürecine de hızlı bir giriş yapılıyor.
Giriş yapılıyor.
Tabii Rönesans reformu da hazırlıyor. Ve kilisenin aşırı baskılarına artık dayanamayan insanlar bu baskıların sonucunda da ateizmi benimsiyorlar.
Tabii bu arada da Protestanlar Hristiyanın ilk halini arama çabasına geçiyorlar.
Neden? Çünkü kiliseyi sorguluyorlar ve diyorlar ki sizin bize bu sunduğunuz din olamaz diyorlar ve insanlar bence haklı olarak yani din buysa ben yoğum diyorlar ve Martin Luther'in kilisenin kapısına protesto tezini asması Protestan mezhebinin kurulmasına sebep oluyor.
Evet. Din olamaz diyorlar.
Ve o dönemde bunu yapabilmek için hakikaten çok gerçekten yürek yemiş olmak gerekiyor.
Hı hı.
Düşünsene, yani evet, yani insanların kazanlarda kaynatıldığı dönemde artık canından geçmiş insanlar ve soruşturuyorlar Hristiyanlığın ilk halini, yani kitabın ilk halini soruşturuyorlar ve tabii Protestan mezhebi kurulduktan sonra da kilise yavaş yavaş gücünü kaybediyor.
Canını ortaya koymak gerekiyor, değil mi? Evet.
Bu Luther'in, yani Martin Luther'in yazılarının geniş kitlelere ulaşması ve reform hareketlerinin de Avrupa'da geniş yankılar uyandırması aynı döneme rastlıyor. Dolayısıyla da laikliğin önünün de açıldığı bir dönem oluyor bu dönem.
Hı hı.
Arkasından aydınlanma çağını görüyoruz.
Aydınlanma çağı da bildiğimiz kadarıyla 17. Yüzyılda başlayan ve aklın, bilimin ön plana çıktığı bir çağ.
Hı hı. Evet, evet. Bundan
Her şeyin aslında hani bugünümüze baktığımızda her şeyin başlangıcı aydınlanma çağı aslında.
evet, aydınlanma çağında akıla tapılıyor, akıl kutsanılıyor.
Evet.
Bundan sonra bazı düşünürlerin ilerleme, bazılarının ise çöküş olarak nitelediği döneme de hızlıca girilmiş oluyor.
Hı hı.
İşte buhar gücünün endüstriyel alanda kullanılması sanayi devriminin itici gücü oldu ve bununla beraber de fabrikalaşma ve ulaşımdaki gelişmeler başlıyor. Şimdi bundan sonra hani şey gibi, hani Domino taşları gibi. Şimdi buhar gücü endüstriyel alanda kullanılmaya başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla fabrikalaşma, fabrikalaşmayla beraber işte ulaşımdaki gelişmeler, fabrikalaşmayla beraber yeni iş güçlerinin ortaya, yani talep, yeni iş güçlerine talebin artması, kadınların ve çocukların da artık evden çıkmaya başladığı ve fabrikaya çalışmaya gitmeye başladığı zamanlar oluyor. Elbette ki erkeklerden daha düşük ücretlerle.
Tabii, kırsaldan da şehirlere göçler başlıyor, iş imkanları daha fazla diye.
Evet. Evet ve dolayısıyla yeni sanayi şehirleri kuruluyor.
Evet.
Toplumsal değişimler ve yeni sorunların ortaya çıkışları da artık tıkır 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 yavaş yavaş başlamış oluyor. Bu süre içinde yaşanan Fransız İhtilali, ki yalnızca Fransa etkisini alan bir şey değil bu akım. Bütün dünyayı etkileyen siyasi, sosyal ve ekonomik sonuçlarının olduğu, halen de günümüzde görüldüğü, yansımalarının da olduğu Fransız İhtilali meşhur. Arkasından mutlak monarşinin zayıflaması, cumhuriyet, halk egemenliği ve demokrasi fikrinin yayılması, hukukun üstünlüğü ve herkesin kanun önünde eşit olması gerektiği fikri, özgürlük, eşitlik ve kardeşlik prensipleri bu soru olarak çıkmıştı bize sınavda.
Eşitlik. Hı hı.
Kimi tarihçilerin 14. yüzyılda, yani bizim derslerimizde bazı hocalarımız işte 14.
Hocalarımız.
yüzyılda başlatmışlar. Bazıları da 15. yüzyılda başlattıkları ve günümüze kadar olan bu döneme de modern zaman deniliyor. İşte bizler de bu modern zamanlarda yaşıyoruz. Dersimize başlarken onlar Allah'ı unuttu, Allah da onlara kendilerini unutturdu ayetini okumuştuk.
Hı hı. Evet, şimdi bu unutma nasıl oluyor? Bu süreci biz işliyoruz.
Evet, evet. Tarihsel süreçlerine bakıyoruz.
Tarihsel süreçte evet, ateizmde Tanrı'yı reddedenler, unutanlar, reddedenlerin tarihsel süreçte çok çok eskiye dayandığını görüyoruz ateizmde.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Evet, görüyoruz.
Hı hı.
Rabbimiz göklerde ve yerde olan her şeyi sizin hizmetinize verdi. Düşünesiniz diye buyuruyor ayette. Dolayısıyla da bu insanlığın hizmetine verilmiş bir durum. Yani hayvanlarla ilgili bir durum değil bu yani. Onlara da bir şey üretmelerini düşünmeleri demek.
Hı hı.
Bu sadece muhatabının biz olduğu bir durum. Dolayısıyla da fıtratımızla eşleşen bir durum. Yani fıtratımızın, fıtraten yapmamız gereken bir şey bu düşünme. Çünkü benim emrime vermiş. O halde benim düşünmem gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla da Descartes düşünüyorum öyleyse varım derken varlığının ispatını Düşünceye bağlamış. Düşünüyorum, öyleyse varım.
Evet.
Düşünmüyorsun, öyleyse yoksun gibi.
Yoksun. Evet. Descartes bu anlamda rasyonalizmin kurucusu oldu ve temelini attı hatta.
Evet ama yine bir izim.
Evet.
Dikkat edersek şimdi ateizm, rasyonalizm,
Zaten birkaç programda böyle bol bol izimlerden bahsedeceğiz.
izimler göreceğiz, evet.
Evet.
Yani doğuştan gelen bilgiler Tanrı tarafından verilmiştir dedi aslında Descartes. Ve yine bir izim olan liberalizmin kurucusu John Locke ne dedi?
Ne dedi? Doğuştan değildir dedi. Boş bir levhadır dedi, tabula rasa dedi.
Evet.
Bu görüşte de şöyle bir şey var. İnsan doğuştan bilgiyle gelmez, deneyimler ve bu deneyimlerle beraber donanıma sahip olur.
Hı hı. Evet ama şunu ben hani İslami gözden baktığımda Allah sizi hiçbir şey bilmiyorken yarattı diyor. Evet, onu tamamlıyor.
Hı hı.
Ama fıtraten bunu bulma eğilimimiz var.
Evet, evet.
Yani ben ikisi arasında da hani bir gidip geliyorum aslında. Sanki ikisinin de dediği doğru gibi ama şimdi sosyoloji okumadan önce çok kızardım.
Hı hı.
Fakat sosyoloji okuduktan sonra felsefe ve felsefe tarihi sorunları ve gerçekten birçoğunu da rahmetle anıyorum. Neden? Çünkü öyle ya da böyle bir fikir üretmişler, düşünmüşler bu insanlar.
Hı hı.
John Locke, yani liberalizmin babası, ne kadar kıymetliymiş onların o içindeki bulunduğu şartlar altında fikir üretmeleri. Hakikaten bunu zaman zaman düşünüyorum.
Fikir üretmeleri ve bunu da artık sunmaları, hani kendi içlerinde yaşamamışlar.
Tabii, tabii, tabii.
Bir telaşa düşmüşler, ikna etme çabalarına girmişler.
Hı hı.
Çok, evet, evet, çok değerli.
Çalışmışlar, çalışmışlar ve genelde de düşündükleri konu şu: ne için doğdum? Amacım ne? Hayata neden getirildim?
Hı hı.
Hayatın anlamı ne? Gaye ne? Değil mi? Gaye ile ilgili de bir başlığımız vardı ve düşünce tarihi içine baktığımızda hep bu sorularla karşılaşıyoruz.
Evet.
Hep bu soruların cevapları aranmış. Onların birçoğu da aklı kutsadı. Aklı kutsadıkları için de sonuca ulaşamadılar. Çünkü bizim gördüğümüz hep bir sonraki gelen bir öncekini yalanladı. Bir sonraki gelen bir öncekini yalanladı.
Evet.
Yani çürüttü, onun tezini çürüttü.
Felsefe yaptılar aslında.
Felsefe yaptılar ama bir diğer tarafta da biz nebileri, resulleri görüyoruz.
Hı hı.
Onların filozoflardan bence en önemli farkı, hani evet biz tabii ki de çok farklılar ama en önemli farklarından biri birbirlerini hiç yalanlamadılar.
Tabii.
Hep birbirlerini tasdik ettiler. Yani getirdikleriyle tabii ki tasdik ettiler. O yüzden tasdik konusu çok önemli bir konu. Zaten öyle olması gerekiyordu. Din Allah tarafından indirildi Ve kitaplar geldi. O kitapların birbirlerini tasdik etmesi, dolayısıyla da getirenlerin de birbirlerini tasdik etmesi gerekiyordu. Bu görülmesi gereken ama aslında fazla görülmeyen en önemli hayati meselelerden biriydi. Onlar da hayatın anlamı ne, gayesi ne, bu soruları konuştular ama nasıl konuştular?
Tabii.
Vahyin ışığında ama aklın teyidiyle müjdelediler ve uyarıda da bulundular. Rabbimiz hem içimizde hem dışarıda ayetler var etti, değil mi? Her sabah uyandığımızda ya da her gece yatağa girdiğimizde anlam ile bizi buluşturuyor Rabbimiz.
Hı hı.
Böyle makasın daraldığını aynaya baktığımız zaman görüyoruz. Hatta işte bir sezon geçmiş, yani bir yaz dönemi geçirdik. Kendimize baktığımızda kendimizdeki <laughs> değişiklikleri de görüyoruz.
<chuckles> Evet.
Yani her geçen gün kırışıklıklarımız biraz daha artıyor. Bir gün öleceğiz yani. Dünyanın en acı gerçeği. Ölünce de ben ne olacak? Yani ben ne olacak? Bedenim değil, ben. Ben dediğim ne olacak? Yani buharlaşıp havaya mı karışacak? Toprağa mı gömülecek? Neden belli bir süreliğine geldim bu dünyaya? Yazın annemin, yani benim doğduğum eve gittik. Yani oradan geçiyorum daha doğrusu. Bir baktım ki her yer kentsel dönüşüme girmiş. Yani annemin bulunduğu sitenin hemen önündeki bizim komşularımızın olduğu yer kapatmışlar, kentsel dönüşüme girmiş. Hiç yok gibi. Yani o sokaklardan hiç geçmemişiz gibi. O kadar çok duygulandım ki, hüzünlendim, biraz ağladım.
Hı hı.
Sıra annemin evine geldiği zaman ki hani baba ocağı orada duruyor biliyoruz. Gitsek de gelmesek de bazen ara ara işte gidiyoruz, buluşuyoruz ablalarımızla. Bir gün orası da yok olacak. Bir gün komşularımın hiçbiri kalmayacak. Ben zaten kalmadım orada, onlar da kalmayacaklar. Hiç yaşanmamış gibi. Niye geldim? O süre içerisinde ben ne yaptım, ne yaşadım? İşte yani ister yaratanı yok sayın ki Rabbimiz kitabında bunun konusunu dahi etmez. Hani ateizmden geldik ya buraya, ateizmi konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
Rabbimiz kitabında konusunu bile etmiyor. Onlar Allah'a inanmazlardı falan. Öyle bir ayet yok. Hatta bile ki sorarsan bu gökleri kim yarattı? Allah derler.
Allah derler.
Bu yeri kim yarattı? Allah derler buyuruyor. Dolayısıyla sizin dilinizde inkar etmeniz, çok entelektüel gözüküyor olmanız, tamam ama hücreleriniz sizi dinlemiyorlar. Konuyu dağıttık, toparlayalım. O zaman Antik dönemde de görüyoruz, oradan geldik bu tanrı tanımazlığı. Lakin sistemli bir felsefe haline alması da öyle felsefi görüşü olarak aydınlanma çağında 17. ve 18. yüzyılda önem kazanıyor. Orta çağda da baskılanıyor, sapık sayılıyor ateistler.
Hı hı.
İşte bir şeyi ne kadar çok baskılarsanız o kadar patlamaya hazır hale geliyor. Nitekim Karl Marx'ın din afyondur sözüne, ki ben buna şartlı olarak katılıyorum. Allah'ın değil, insanların ürettiği din afyondur. Doğru, uyuşturur, aklı örter ve köle üretir.
Hı hı, hı hı. Evet.
Nietzsche'nin
Tanrı öldü.
sözü Batı toplumunun Tanrı merkezli düşünceden uzaklaşmasının simgesi olarak kabul edildi.
Söz var.
Arkasından Darwin'in evrim teorisiyle doğal süreçlerin tanrısal bir müdahale olmadan açıklanabildiği iddiası ile dogmalara meydan okudu ve nihayetinde sekülerleşme
Sekülerleşme neydi? Dinin siyasi, sosyal ve kültürel yaşam üzerindeki etkisinin tamamen ortadan kaybolması.
etkisinin kaybolmasıyla evet tanımlanıyordu.
Ve günümüzde çokça insanın da ağzında var sekülerizm, seküler bir hayat yaşıyorum. Evet.
Sekülerleşme, evet. Laiklik de sekülerleşmenin devlete yansıyan yönü oluyor. Yani devletin din işlerinden ayrılması, herhangi bir dini benimsememesi olarak tanımlanıyor da. Bireylerin yaşamlarında da din dışı değerlerin öne çıkması süreci de sekülerleşme oluyor ve
Peki, toplum sekülerleşirse ne oluyor? Tamam, birey olarak tamam sekülerleşme var dedik ama toplum olarak baktığımızda ne olur?
Bak en basit ne oluyor? Ahlakın yerini etik değerler alıyor.
O etik değerleri de bireyler yapıyor, değil mi? Kişiler, şahıslar yapıyor.
Şimdi tabii ahlak konusunu başlı başına inceleyeceğiz.
Tamam.
Çünkü bugün yaşadığımız sorunların sebebi ahlaksızlık. Ahlak sana göre, bana göre, sana göre, bana göre ahlak olur mu?
Göreceli olmaz.
Ha, olursa ne olur? Bir bebekle yaşanabilecek o ahlaksız duruma da kılıf uydurulur.
Evet.
Ahlak ortadan kalkarsa. Bunlara gireceğiz ama Allah'ı hayat denkleminin içinden çıkarırsak anlam biter. Geriye de sadece hayat kalır. Tamam mı?
Hı hı.
Hayat ve ben. Şimdi Allah çıktı, anlam çıktı. Allah varsa anlam var çünkü. Onun haricinde ben varım, hayat var. Allah çıktı. O zaman hayatla ben baş başa kaldık. Dolayısıyla benim hayatı idealize etmem gerekiyor. Öyle olunca da Hiçbirimize yetmiyor bu hayat. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan bir tanesi diğerini öldürdü. Bak o zaman <laughs> yaşayan insan bile neredeyse yani yoktu.
Kimse yoktu.
Rabbini tanıyan, seven, ona en güzeliyle ibadet etmek isteyen öteki kendi ideallerini taşımadığı için kardeşini çok rahat bir şekilde öldürdü. Dünyada hiç kimse yoktu. Onlar vardı, dünya dar geldi. Bugün artık 8,5 milyar insanı geçti. Dolayısıyla da biri de bir, bini de bir fark etmiyor. Evet, <laughs> kaldığımız yerden bir sonraki derste inşallah devam edelim.
Evet, çok güzeldi. Çok derinlemesine değil ama yüzeysel, herkesin anlayabileceği bir dilde ve hepimizin bilmesi gereken aslında insanlığın nereden nereye gittiğinin adımlarını yavaş yavaş anlatmaya başlıyoruz.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Ağzına sağlık tekrardan.
Senin de ağzına sağlık.
Sekülerleşmenin detayına girmedik ama önümüzdeki hafta onu detaylandıracağız İnşallah.
Hı hı. İnşallah, İnşallah.
Sosyal medyadan bizleri takip etmeyi unutmayın. Katkılarınız olabilir, yorumlarınız olabilir. Bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hanelerinize selam olsun. İnşallah güzel gündemlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.